Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Çok değerli PESİAD üyeleri, misafirler, değerli başkan. Ee, Arap Baharı kavramını tabii çok sevdik. Ee, bir bahar yaşanıyor. Ee, Türk, dünya öyle bir dünya haline geldi ki olup bitenler hepsi evimizin içinde oluyormuş gibi bir, bir bakıma hepsinin canı tanığıyız. Eskiden olduğu gibi bir yerlerde bir devrim olacak haberi aylar sonra bize gelecek veya bir olay olacak haberi aylar sonra bize geliyor değil artık. Herhangi, dünyanın herhangi bir yerinde birinin ayağına bir diken battığında aynı gün evimizin içinde bunu hissedebiliyoruz. Bunu görebiliyoruz, bunu duyabiliyoruz. Gerektiğinde ekranlarda da bunu seyredebiliyoruz. Bu e, bilgiye erişmek istediğimiz zaman, meraklı olduğumuz zaman, ilgili olduğumuz zaman e, hemen ulaşabildiğimiz bir bilgi. Tabii ki insanların büyük bir çoğunluğu öyle olmuyor. İnsanların büyük bir çoğunluğu bilgiye meraklı olmaktan ziyade e, biraz zevk, zevkşinas oluyorlar. Zevkşinas oldukları için e, daha e, kaygılı olmuyorlar, olmayabiliyorlar. Ama bu biraz da insani sorumlulukla ilgili bir şeydir. Yani insan sonuçta küresel dünyanın bize sunduğu bir imkandan bahsetmek gerekir ki e, bu küresellik bize e, çok gerçekten çok önemli avantajlar sağlıyor. Bunu şunun için hemen başlarken söyleyeyim. Genellikle bu küreselleşme falan tartışmaları, küreselleşme süreciyle ilgili bir takım tartışmalar yapıldığı zaman çok Müslüman dünya adına da çok karamsar bir yaklaşım sergileyenler oluyor idi. Halen öyle. Yani biraz böyle solcu bir bakış açısı var. İşte dünya sanki her şey çok daha kötüye gidiyor. Küreselleşme, küresel güçler dünyayı yeniden paylaştırmaya çalışıyorlar. Dünyayı daha bir tüketim ağının içerisine çekmeye çalışıyorlar ve yeni bir şey oluşturmaya çalışıyorlar falan. Yani işte küresel güçler diye bir aktörler var sanki. Kim bunlar? Diyelim ki Amerika'dır bir tanesi. Bir tane Amerika'nın içerisinde böyle komplo teorilerine falan baktığınız zaman çok tuhaf tuhaf aktörler bize anlatılıyor. Kim bu aktörler? Gerçekten de bu kadar güçlü müler? Dünyayı böyle oturup kendi aralarında bir masada hadi paylaşalım, sen şunu ben bunu falan. İşte biraz daha doymadık, biraz daha fazla. Hani şu insanlar biraz daha yoksullaşsınlar, insanları biraz daha sömürelim. Böyle diyen bir şey mi var? Yani böyle diyen bir masa etrafında e, bir araya gelip bunun hesaplarını ve planlarını ve icraatlarını yapan birileri mi var? Bu önemli bir sorudur. Bir dönem şöyle bir İsmet Özel'in sorduğu bir soru vardı bu çerçevede. Sistemin bir beyni var mıdır? Sistemin bir merkezi, sistemin bir beyni vardır. Daha doğrusu aslında soruyu şöyle sorsak belki daha anlamlı olur. Dünyada sistem diye bir şey var mıdır? Ve bu sistem varsa bir kontrolü, bir kontrol kumanda merkezi var mıdır? Bu soruya verdiğimiz cevap aslında bizim ne yapmamız gerektiğini, bizim konumumuzun ne olması gerektiği, tavrımızın, tutumumuzun ne olması gerektiği hususunu da açığa kavuşturan bir cevaptır. Eğer dünyayı idare eden böyle güçlü bir sistem varsayıyorsak, o varsayılan gibi aslında bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yani biz örtün ölmeyek falan gibi bir e, yaklaşım sergilememiz, üstümüzü örtün üşümeyek veya e, demekten başka çaremiz yok. Çünkü sistemin bu kadar böyle büyük bir sistem var, akıllı bir sistem, öyle bir sistem ki yani biz bir şey yapsak bile aslında biz onun bir planının bir parçası olarak yapıyoruz. Yani biz ne yaparsak yapalım o büyük sistemin planının bir parçası olarak yapıyoruzdur. Bu tür analizler yapanlar çok çıkıyor. Mesela dünyada bir devrim oluyorsa bu devrimi birileri yönetiyordur. O halkın hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. O orada insanlar açtırlar ya aç oldukları için isyan ediyorlar. Yok, o aç olmalarını sağlayan, sonra onların bir şekilde isyan etmelerini sağlayan mutlaka birileri bir hesap yapıyordur. Şimdi bu yaklaşım o küreselleşmeyle ilgili algılarımızı da hep e, belirledi. Hep o algılarımıza hakim oldu. Ve küreselleşmenin böyle bir kontrol kumanda merkezi olduğunu hep düşündük. Bir kumanda merkezi vardır bu, bu şeyin. Ve o kumanda merkezi e, her şeyi kendi her şeyi tedbir ve idare eden, e, dünyada bir devrim olacaksa ona ona karar veren, dünyada bir hareketlilik ortaya çıkacaksa ona karar veren, dünyada bir bir takım savaşlar olacaksa onlara karar veren, onları yöneten, onların yani bütün dünya yansa onlara hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey dokunmayacak böyle bir kumanda merkezi. Şimdi böyle bir kumanda merkezini varsaydığımız zaman hakikaten e, bir, hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Zaten yapacak bir şey yok. Çünkü onlarla baş edilmez ki. Baş edilemez onlarla. Çünkü öyle bir güçle hakikaten baş edilemez. Öyle bir güç varsa. Kim? Amerika mıdır? İsterseniz gelin Amerika'ya yakından bakalım. Amerika böyle bir güç müdür? Mesela Amerika dünyada olup bitenleri bu yakınlıkta, bu şeyde, böyle bu kontrolde gerçekten tedbir ve idare edebilir mi? Amerika dediğimiz kendi içerisinde bir sürü bir sürü farklı farklı çıkar gruplarının birbirinin birbirini ölesiye, gebertesiye, birbirinin altına oydukları bir yerdir Amerika.
Bırakınız Amerika'nın başka ülkelerini, ülkeleri kontrol edebilmesini, Amerika'nın kendisi kendi içerisindeki bu çatışmaları doğru dürüst kontrol edemiyor yeterince. Yani ve bu çıkar grupların kendi aralarındaki kavgaları çoğu kez Amerika'nın çıkarlarına zarar veriyor. Çoğu kez yani Amerika'yı dipten dibe, yani gittikçe dibe çekiyor, gittikçe batağa çekiyor. Amerika'nın içerisindeki Yahudiler, Amerika'nın içerisindeki diyelim ki Wall Street e, denilen o finans ağı, silah tüccarları, neokonlar, öbür tarafta Katolikler, Katolik grup var işte şeyden gelen Hispanik e, Amerikası. Öbür tarafta Amerika'nın içerisinde yeni yeni tutunmaya çalışan unsurlar, Müslümanlar. Müslümanlar da ayrı bir gruptur. Mesela Amerika'da ayrı bir çıkar grubu. Henüz yeterince belki de güçlü değildir ama bir çıkar grubudur onlar da. E, sonuçta. Amerika'nın kendi yasaları. Amerika'nın kendi yasalarına baktığınız zaman aslında şu anda işlemeyen bir sistem vardır Amerika'da. Bir sağlık reformunu doksan yıldır beceremediler. Bir sağlık reformu doğru düz beceremediler. Amerika o sağlık reformunu başarabilmek için en nihayetinde bir her dört yılda bir seçime gitmek zorunda olan bir iktidar var. Ve o iktidar sürekli taviz vermek zorundadır. Yani halka şirin görünmek zorundadır. Sağlık sisteminin, sağlık e, reformu yapmaya kalkıştığı takdirde bundan halk bir acı reçete yiyecek ve hiçbir başkan bunu kolay kolay göze alamıyor. Bugün Obama mesela bir dönem çok iyi reformlarla, iyi şeylerle geliyor, iyi vaatlerle geliyor, iktidara geliyor. Geldikten kısa bir süre sonra verdiği sözleri unutmak zorunda kalıyor. Çünkü o kadar çok kişiye söz vermiş oluyor ki onları tutayım derken hiçbir esas o reformcu, onu Obama yapan, Obama'yı Obama yapan bütün şeyleri unutmak zorunda kalıyor. Bu sefer popülizme yönelmek zorunda kalıyor. Popülizme yöneldiği zaman da hem Amerika'nın çıkarına hiç olmayacak politikalara yönelmek zorunda kalıyor, şahin politikalar gütmek zorunda kalıyor. Mesela diyelim ki bir iki yere bomba atmak zorunda kalıyor. Bunlar da onu belki halk nezdinde biraz daha kahramanlaştırıyor ama bu arada Amerika'nın dünyadaki, dünyada Amerika nefretini daha fazla artırıyor. Amerika öyle eğer gerçekten kendi çıkarını bu kadar çok kolluyor, kollayan bir ülke olsaydı Orta Doğu'da şu anda içine düştüğü duruma düşmeyi asla istemezdi ve bunu en azından kontrol etmenin yollarına bakardı. Bugün Amerika'da, şey Orta Doğu'da olsun, İslam ülkelerinde, hatta sadece İslam ülkelerinde değil birçok ülkede Amerika aleyhtarlığı had safhaya varmıştır. Ve bu Amerikan aleyhtarlığı Amerika'nın lehine, Amerika'nın hayrına işleyen bir şey değil. Yani Amerika böyle olsun istemezdi. Çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Amerika böyle olsun istemezdi. Fakat Amerika'nın bugün Amerika'yı Amerika yapan biraz da şirketlerdir. Şey şirketlerdir. İşte diyelim ki Microsoft firması bir Amerikan şirketidir.
Fakat bu Microsoft firması çok iyi bir ürün ortaya çıkarmıştır. Bütün dünyayı etkisi altına almıştır. İsterseniz bugün üretmeyin. İsterseniz bugün tüketmeyin Microsoft'un ürünlerini. Yani kimse, Amerika hiç kimseyi zorla kendisine bağlamıyor. Öyle bir ürün çıkarıyor ki herkes mecbur mecbur gidip o üründen satın almak zorunda kalıyor ve satın alıyor gönüllü olarak. İşte bir iPhone diye bir şey çıkarıyor, iPad diye bir çıkarıyor. Apayrı bir mal, apayrı bir malzeme. Bu nasıl çıkıyor? Bu biraz şey politikasıyla oluyor biraz. Açıklık politikasıyla, biraz biraz kendiliğinden işleyen bir mekanizma. Küreselleşmenin öbür tarafta kimin lehine daha çok çalışıyor diye bakarsak, aslında küreselleşme bugün dünyada bir bu tür firmaların, yani küresel ağda e, ağı kullanabilen bu tür firmaların, ekonomik firmaların çok işine geliyor.